Herkese merhaba. Son zamanlarda epeyce bir sorulan üst seviye sistem toplama rehberiyle bugün beraberiz. Bu tarz sistem toplama rehberlerinin devamı için sizden tek bir ricam olacak arkadaşlar. Size yemin ediyorum firmalarla çok konuşuyoruz. Çünkü hep şunu yapmaya çalışıyoruz. Biz arada bir köprüyüz. Firmayla kullanıcı arasında sürekli bir kavga ediyoruz. Yani kullanıcı istiyor ki kaliteli parçalar olsun, aynı zamanda fiyat performansı olsun. Firma diyor ki hepsini birlikte yapmam mümkün değil. Şu anki dolar koşulları, piyasa koşulları çok çok zorlaştı. O yüzden iki tarafı da böyle sağlam tutmak amacıyla günlerce konuşuyoruz. O yüzden serilerin devamı için lütfen sistem videoları beğenmeyi unutmayın. Bu sistemi Q P Bilişim'le beraber hazırladık arkadaşlar. Bütün parçada tek tek emeğimiz var. Çünkü gerek fiyat pazarlığı, gerek ya şu parçayı kullanalım, bunu çıkartalım ya da şunu şöyle revize yapalım gibi söylemiş olduğumuz bütün işlemleri Q P Bilişim'le beraber hazırladık. Ancak burada bir şeyin altını çizmek istiyorum. Hep böyle şey diyoruz ya, fiyat performans kralı, fiyat per... Bu biraz daha ne oldu biliyor musunuz? Kalite performans kralı oldu. Sebebini birazdan parçadan tek tek bahsettiğim zaman göstermiş olacağım. Öncelikle ufak bilmemiz gereken kısımları hemen söyleyeyim. Ardından detaylara geçelim. Sistemin toplam stoğu iki yüz adet. Üst seviye bir sistem olduğundan dolayı iki yüz stokluk bir rakamın yetebileceğini düşünüyorum şahsen. Ama son zamanlarda dört bin yetmiş Super'le sistem bekleyen arkadaşlarım da epey fazlaydı. O yüzden bu detayı sanırım yorumlarda tartışabiliriz. Diğer tarafta sistem Q P Bilişim tarafından hazır toplanarak gönderiliyor. Yani sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Tak çalıştır mantığında biraz daha ilerliyor. Yok ben internette uğraşamam, İstanbul'da oturuyorum zaten diyorsanız Q P Bilişim'de Beşiktaş'ta mağazası var arkadaşlar. Gidip oradan da teslim alabilirsiniz. Bu bölümde ise parça anlatımlarımızı yapacağız. Hangi parçayı neden kullandık, kim ne kadar birbiriyle uyumlu ve neleri daha değiştirsek mantıklı olur ya da neleri daha düşürsek mantıksız olur. Bunları beraber yorumlayacağız. İşlemci olarak A M D Ryzen beş yedi bin beş yüz F kullanıyoruz. Bu işlemci D D R beşin ilk basamağı. Yani fiyat performans anlamında bizi D D R beşe taşıyan ilk işlemcidir. O yüzden bizim için çok kıymetli. Orta segmentte özellikle inanılmaz kurtarıcı. Hemen sebebini size söyleyeyim. İşlemci altı çekirdek on iki thread'den oluşuyor. üç nokta yedi gigahertz base clock ve beş sıfırda boost clock performansına sahip. Buraya kadar bir problem yok. Ancak altmış beş watt T D P'nin yanı sıra otuz iki megabayt L üç ön belleğimiz var. Yani oyun oynadığımız zaman bir oyun makinesi toplayacaksak L üç ön belleğine özellikle dikkat ediyoruz. yedi bin beş yüz F'de otuz iki megabayt olduğu için oyunlarda bizi bir tık daha ön plana taşıyor. Bu neden dolayı söylüyorum. Şimdi piyasada son zamanlarda sekiz bin dört yüz F işlemcisi çıkmaya başladı. A M D bu işlemciyi biraz daha giriş seviye kısmında orta segmentte yakın hafif olarak konumlandırıyor. Ama bazen görüyorum ki sekiz bin dört yüz F kullansak olmaz mı şeklindeki yorumlara hayır olmaz. dört bin yetmiş Super'le, dört bin yetmiş ile, dört bin altmış Ti on altı gigabayt'la falan sekiz bin dört yüz F'i önermiyorum. Çünkü bu işlemcinin L üç ön belleği on altı megabayt. Şimdi aynı fiyata veya bir tık daha aradaki küçük fiyat farkını ön belleğimi neden ben yarı yarıya düşürüyorum? otuz iki megabayttan on altı megabayta iniyor olmak demek performanstan epey bir kısmak anlamına geliyor. O yüzden bu alınabilecek bir risk değil. yedi bin beş yüz F ve yedi bin altı yüz işlemcileri burada on numara ilerliyorlar. Ama burada bir sıkıntımız var. Hep söylüyorum. yedi bin beş yüz F'in içerisinden çıkan, kutudan çıkan Wraith Sphere ismindeki stok soğutucumuz Bu işlemciyi soğutmaya yetmiyor. Burada iki tane yol var. Birincisi ya ekstradan bir para verip hava soğutma veya sıvı soğutma alacağız. Kafamız rahat olacak. Ya da şimdi yaz ayındayız. Stok fanla yedi bin beş yüz F'i kullandığımız zaman altmış sekiz, yetmiş beş, seksen beş derece rahatlıkla görüyoruz. Bizim sıcaklık baremimizin biraz dışında. İstiyoruz ki elli beş altmış beş olalım. Ama bu stok fanla mümkün olmadığından dolayı tavsiyem ya şu anda alabiliyorsunuz, bütçe varsa bir sıvı soğutma alın ya da hava soğutma. Yok ben şimdi alamıyorum diyorsanız da bir iki üç ay sonra veya dört ay sonra bir soğutucu desteği mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca C P U tarafında bir detay daha söyleyeyim. Özelleştirme ekranına indiğimiz zaman Ryzen beş yedi bin altı yüz seçersek fiyat yüz T L daha düşüyor. İki işlemci aslında birbirine çok yakın. Sadece base clock, boost clock performansları ufaktan değişiyor. Sonuç olarak benzer performanslar alıyorsunuz. Ama yedi bin altı yüz yaptığımızda daha fazla sıcaklık ortaya çıktığından dolayı kesinlikle stok fan kullanmanızı önermem. Mutlaka yedi bin altı yüz yapanlara sıvı soğutma tavsiye ediyorum. Geldik ekran kartına. Asus Dual R T X dört bin yetmiş Super on iki gigabaytlık versiyonunu kullanıyoruz. İsminden anlaşılacağı üzere Dual serisinin yenilenmiş versiyonlarıyla karşı karşıyayız bu sene. Yani R T X kırk serisinde Dual'ler yenilendi biliyorsunuz. Çift fanlı yapıda gelen ekran kartı yüz doksan iki bit bellek arayüzü, iki yüz yirmi watt T D P değeri ve on altı pin yeni pin güç girişine sahip. Kutudan da bu şekilde sekiz artı sekiz on altı pini tek pine çeviren bir kablo çıkıyor. Bunu normalde güç kaynağınız eğer P C I beş sıfır desteklemiyorsa iki pini buraya takıp teke çevirip kullanmanız gerekiyor. Bu benim tasvip etmiş olduğum bir görüntü değil. Çünkü dört bin yetmiş Super'de iki tane var. dört bin doksanda burada dört tane var. İnanılmaz kötü bir görüntü oluşturuyor. O yüzden P C I beş sıfır güç kaynağı tercih ettik. Birazdan orayı göstereceğim. Bu ekran kartını kullananlar için iki yüz yirmi watt T D P değerine sahibiz. Yani güç kaynağımızdan iki yüz yirmi wattı emiyor. Tavsiye edilen güç kaynağı ise minimum altı yüz elli watt. E şimdi ufak bir hesaplama yaptığımızda yine iki yüz yirmi watt ekran kartı çekiyor. altmış beş watt işlemci çekiyor. elli elli beş watt da diğer parçaları dağıttığımız zaman dört yüz wattı bile görmüyoruz. beş yüz elli wattlık bir güç kaynağıyla bu sistemi rahatlıkla çalıştırabilirim. Ancak ileriye dönük hareket yapmak anlamında parçalar içerdiğinden dolayı güç kaynağını kısmak çok mantıklı olmayacaktı. O yüzden biz de burayı farklı konuşlandırdık. Geldik anakarta. Asus Prime B altı yüz elli M K tercih ediyoruz. Bu anakartta iki tane D D R beş RAM slotu var. yedi bin sekiz yüz megahertz ve doksan altı gigabayta kadar RAM takabiliyoruz. Aynı zamanda iki tane M iki S S D girişimiz var. Bunlardan üstte olan da Gen beş, alt olan da Gen dört. Üstte olan kısma da baktığımız zaman bir M iki S S D slot koruyucusu var. Hadi bu sistemi geçtim. Yarın bir gün bir M iki S S D alacak olursanız ve bu tarz koruması olan anakartlara takacak olursanız pasif soğutmasız M iki almanız lazım. Yoksa anakartın koruyucu plakasına denk geldiğinden dolayı ikisini beraber takamıyorsunuz. RAM tarafında anakarttaki iki slotu dolduruyoruz. Bu sefer on altı gigabayt değil de otuz iki gigabaytlık bir RAM modülü tercih ettik. Patriot Viper Venom serisinden ilerliyoruz. iki çarpı on altı, otuz iki gigabayt, altı bin megahertz ve C L otuz altı gecikme değerine sahip. D D R beş kanadında C L değerlerimiz maalesef çok yukarılara gitti bildiğiniz üzere. Ama C L otuz altı D D R beş kanadında güzel bir seridir. Böyle en babası şu anda zaten C L otuzlarda geziyor. Ama burada bir detay var. RAM'lerde R G B aydınlatma var. Şimdi kasadaki fanlar R G B, RAM'ler R G B, ekran kartı R G B yok ama ben şahsi görüşüm Q P'nin özelleştirme kısmını inerek Kingston Fury RAM'leri seçtiğim zaman fiyatımız aşağı iniyor ve R G B aydınlatmalarımız da kayboluyor. Yani R G B ile alakalı bir fantaziniz yoksa RAM'lerinizin R G B'sini kaldırıp fiyatı aşağı düşürebilirsiniz. Ki ben çok sevmediğimden dolayı RAM'lerde R G B muhabbetini yapmayabilirdim. O yüzden fiyatı düşürmek burada daha mantıklı olabilir. Depolama tarafında Kingston N V üç kullanıyoruz. bir terabayt saniyede altı bin megabayt okuma, dört bin megabayt yazma performansına sahibiz. Gen dört versiyonu. Az önce bahsettiğim üzere üstünde pasif soğutucusu bulunmuyor. Okuma yazma performansı ise gayet yeterlidir. Daha farklı versiyonlara bakayım veya alt taraftaki M iki S S D'de doldurayım derseniz yine özelleştirmeye bakabilirsiniz. Son iki parçamıza geldik. Kasa ve güç kaynağı. Burada kasa olarak Asus A yirmi bir Plus A R G B versiyonunu kullanıyoruz. Bu kasa Türkiye'ye yeni geldi. A yirmi birin ilk versiyonunu incelemiştik hatırlarsınız. İçerisinde toplam dört adet yüz yirmi milimetrelik fan var. Bunların hepsi R G B aydınlatmaya sahip. Ayrıca temperli cam bulunuyor. Ön panele baktığımız zaman ise komple mesh yapıdayız. Kasa seçerken en çok dikkat etmiş olduğumuz kısımlardan bir tanesi burası. Yani bizim için airflow çok önemli. Önden almış olduğumuz havayı iç tarafa güzel bir sirkülasyonla bütün parçaları dağıtmamız gerekiyor. O yüzden hep böyle parça seçerken firmalarla kavga ediyor olmamızın sebebi aslında biraz da buradan kaynaklanıyor. Çok kasa tercih olmadığında hadi mesh yok mu elinde, yarı mesh olsun bari diyoruz. O yüzden mesh olmayan kasaları benim çekmiş olduğum sistem videolarında hemen hemen görmeyebilirsiniz. Sıvı soğutma desteğine baktığımızda bu kasanın ön tarafına üç yüz altmış milimetre, üst tarafına üç yüz altmış milimetre, arka tarafına ise egzoz fanı sökerek yüz yirmi milimetre sıvı soğutma takabiliyorsunuz. Son olarak C P U tarafında hava soğutucu desteğine baktığımızda yüz altmış beş milimetre. Yani yüz altmış sekiz milimetrelik bir C P U soğutucu alırsanız temperli cama değersiniz. Ekran kartı tarafında da kasanın genişliğini vurgulamak lazım. üç yüz seksen milimetreye kadar uzunlukta ekran kartı bu kasaya takabiliyoruz. Ki A yirmi bir Plus bizim kasa tarafındaki o önemli çizgimiz olan dört ana koşulu karşılıyor. Sadece bir tanesini karşılamıyor. Temperli cam, ön panel komple mesh, içerisinde dört adet fan var. R G B olup olmaması çok önemli değil. Bir de R G B kontrolcüsü olmasını arıyorduk. Bu kasada kontrolcü bulunmuyor. Anakarttaki R G B kontrolcüsünü takarak renkleri değiştiriyoruz. Tüm bu parçaları besleyecek güç kaynağımız ise Asus Prime A P yedi yüz elli G ismindeki versiyonu. Güç kaynağı birazcık normallerin üstünde kalıyor, farkındayım. Beyaz tasarıma sahip. Tekli olarak almak istediğimiz zaman işte Akakçe, Epey gibi sitelerde altı bin beş yüz T L'lik bir fiyat çıkıyor. yedi yüz elli watt seksen Plus Gold sertifikasına sahip. yüzde doksan ikide verimlilik bulunuyor. Ayrıca A T X üç sıfır ve P C I Gen beş destekliyor. Yani açıkçası burada güç kaynağını gözümüz kapalı güvenebileceğimiz bir segmente oturttuğumu söyleyebilirim. Direkt zaten Asus bu güç kaynağına sekiz yıl garanti veriyor. Koruma tarafına baktığımızda ise O P P, O V P, U V P, S C P, O C P ve O T P korumaları bulunuyor. Şimdi ise bütün parçaları detaylı olarak gösterdikten sonra aynalarını ben tek başıma gidip de işte Akakçe'den, Epey'den almaya çalışırsam fiyat ne oluyor, bunu hesaplayacağız. Yine her zaman olduğu gibi işte Ryzen beş yedi bin beş yüz F yazıp tekil fiyatı aratıyorum. dört bin yetmiş Super Yazıp tekli fiyatı aratıyorum. Toplamda bütün parçaları hesapladığımız zaman elli beş bin yedi yüz kırk altı T L fiyat çıkıyor. Sistemin güncel fiyatı olan kırk altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den Akakçe fiyatını çıkarttığımızda toplam sekiz bin yedi yüz kırk yedi T L fiyat farkı ortaya çıkıyor. Ha, şunu her zaman söylüyorum. Burada kullanmış olduğumuz parçaların aynısını ben aratarak buluyorum ve ona göre hesaplamasını yapıyorum. Tabii ki bu bütçelere farklı markalarda, farklı ürünlerde daha aşağılara çekilebilir. Ancak fiyat performans algısı, kalite algısı ve kullanılan malzemeye göre de bu durum ya düşecektir, ya dengede kalacaktır ya da yukarı çıkacaktır. Oyun performansına geçmeden önce BIOS ayarlarımızı yapıyoruz. Bunu yapmamın sebebi şu. BIOS'taki performans ayarlarınızı yapmazsanız bazı arkadaşlar yorumlarda şunu yazıyor. Abi işte sistemi satın aldım, senin F P S'lerini alamıyorum. Neden acaba diye. O yüzden bu bölümü hazırlıyorum. Lütfen bu sistemi aldıktan sonra siz de BIOS ayarlarınızı böyle aşama aşama tek tek yapabilirsiniz. Zaten çok aşırı zor bir durum söz konusu değil. Birinci bölümde anakartımızın BIOS güncellemesini yapmamız lazım. Şimdi BIOS güncellemesine baktığımızda en son ne zaman yapılmış? Bak, BIOS versiyon sıfır beş on altı iki bin yirmi üç tarihinde güncelleme yapılmış. Yani aradan epey bir zaman geçmiş. Şimdi bu zaman diliminde yeni BIOS güncellemeleri anakartları daha stabil hale getirmiş olabilir. İşlemcinin performansını daha iyi hale getirmiş olabilir. O yüzden mutlaka altı ayda bir BIOS güncellemesi yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunun için kullanmış olduğumuz anakartın sitesine gireceğiz. Yani Asus Prime B altı yüz elli M K anakartının Asus'un sitesinde bulduktan sonra sürücüler bölümünde BIOS kısmına lütfen gelin. Ardından en son çıkan BIOS sürümüne bakın. iki bin yirmi dört Ağustos, yani daha yeni yayınlanmış. Bunu indir diyoruz. Ardından bir flash belleğin içerisine R A R'dan çıkartarak klasör olarak atmanız yeterli. Şimdi flash belleğimi bilgisayarıma taktım. Güncellemeyi nasıl yapacağız? Hemen onu göstereyim. Şuradan Tool sekmesine gelerek Asus Flash üç Utility sekmesine giriyoruz. Burada flash belleğimi direkt görmüş olması gerekiyor. Bak, yeni klasör olarak ben oluşturmuştum. İçerisine geliyorum. Nokta cap uzantılı Prime B altı yüz elli M K güncel BIOS'u buldu. Enter'a basıyorum ve güncelle diyorum. Burada ortalama bir bir buçuk dakika kadar bekleyeceğiz. Başlattık. Tabi burada elektrik kesintisi olmaması için dua ediyoruz. Korkmayın. Birazdan reset atacak, tekrar kendine gelecek. Ama elektrik kesintisi olursa biraz sıkıntı. Yedek BIOS'tan kurtarılabiliyor ama o da her anakartta yok. Şimdi geldik BIOS güncellemesinden sonra yapacağımız ufak ayarlara. İlk kontrol etmemiz gereken şey Resize Bar. Bu Resize Bar işlemcinizin ekran kartı belleğine güzelce erişmesini sağlar. Aynı zamanda performansınızı etki eder. Bu off durumdaysa bunu lütfen on yapın. Sonra A I Tweaker sekmesine gelerek şurada A I Overclock Tuner kısmına geliyoruz. Expo iki seçiyorum. Bunu seçmediğimiz zaman RAM'lerimiz dört bin sekiz yüz megahertz'e çalışır. Ancak biz altı bin megahertz'lik para ödediğimizden dolayı bunu altı bine çekmeniz lazım. dört bin sekiz yüz ile altı bin megahertz arasında F P S farkı vardır. Ancak bu yirmi, otuz, kırk olmaz tabii ki ama nereden baksanız altı yedi F P S'lik bir fark oluşabiliyor. Sonrasında aşağı doğru geldiğimizde Precision Boost Overdrive sekmesine geliyoruz. Burada Boost Overdrive Disabled konumdaysa bunu lütfen Auto'ya çekin. Eco modunu yapmanızı tavsiye etmiyorum. Direkt Auto'da bırakalım. Kendisi ayarlıyor zaten. Sonra Advanced sekmesine geliyoruz. Advanced sekmesinin hemen altında A M D C B S göreceksiniz. Buraya tıkladığımızda Core Performance Boost sekmesi de Disabled'daysa lütfen bunu Auto'ya çekin. Son olarak Main'e gelelim tekrar. Şöyle Ez moda geldim tekrar. Fan ayarı yapacağız. İşlemcimizde kullandığımız stok fan yeterli olmadığından dolayı yedi bin beş yüz F için, beş bin altı yüz için hep aynı şeyleri söylüyorum. Burada manuel bir fan ayarı yapacağız. Q-Fan kontrole girdiğimizde standartta olan fan hızını turboya çekiyorum. Turboya çektiğiniz zaman kademeli olarak ihtiyaç halinde fan hızını ayarlamış olursunuz. Ancak full speed yaparsanız sürekli en yüksekte çalışır. Bu biraz kafa şişirebilir. O yüzden gerek yok. Turboda bırakmamız yeterli. Diğer fan sekmelerine gelerek de bunları yine turboda bırakıyorum. Sonrasında F on artı Enter yaparak işlemleri tamamlıyoruz. Ayarlara hemen bir bakalım. Grafik, hatta şunu bir kapatayım. iki K en üst ayarlarda oynuyorum şu an ve Ray Tracing kapalı, D L S S de dengeli modda arkadaşlar. Tekrar aktif hale getirelim ve F P S'i sıfırlayalım. Şimdi burada söylemek istediğim ilk şey yedi bin beş yüz F'e A M D Wraith Prism'in stok fanın yetmediği. Ekstra soğutucu alarak bin T L daha bu sistemi arttırmak soru işaretleri. Değer mi değmez mi veya sıvı soğutma koymak. Ama mutlaka sonradan abi bir tane hava soğutma veya sıvı soğutma almak şart. Yetmiyor yedi bin beş yüz F'e. Biraz şimdi aksiyon içerisine girelim. Sakin ol. Hadi be. Herif dürbünsüz vurdu. D L S S açıkken F P S oranlarım gayet iyi. iki yüz yetmiş ortalamam var. Şuradan geliyor. altmış üç derece ekran kartı sıcaklığım var. seksen üç derecede işlemci sıcaklığı var. G P U ve C P U kullanım oranları gayet güzel ilerliyor. Ekran kartı anlık olarak yüz doksan ile yüz yetmiş dokuz watt civarı güç çekiyor. Ne T V yazıyor bunda? Bambi Gaming T V. Güzel. Çıkarım bir kişi daha. Tatlıydı. Güzel. Bir tane de şöyle bir tekli alalım. Bir üstüne otursa biri. Son zamanların en popüler oyunlarından bir tanesi Black Myth Wukong. Bununla alakalı bir benchmark tool'u var. Açıklama kısmında link göreceksiniz. Bir rehber hazırladım. Benchmark tool ile alakalı detayları oradan görebilirsiniz. Ücretsiz zaten. Satın almak istiyorsanız da önceden bir benchmark yaparak ona göre satın alabilirsiniz. Setting tarafına geldiğimde Display iki K'dayız. Grafik ayarlarım şu an D L S S dengeli modda, Frame Generation açık ve high ayarlardayım. Kartımız iki K segmentinde olduğu için bütün testlerimi iki K'da yapıyorum. Valorant ve C S iki hariç olacak. Onu hep bin seksen p'de yapıyoruz zaten en düşük ayarlarda. Şimdi bir benchmark bölümüne gelip bakalım. Tekrar F P S'i açalım. Başlat.
Black Myth Wukong'da şunu fark ediyoruz. C P U sıcaklığımız altmış altı altmış yedi derecelerde. Aslında bizim hep aramış olduğumuz sıcaklık bareminde ilerliyor. Bazı oyunlar var bildiğiniz üzere C P U tabanlı, yani işlemcinin üzerine daha basan oyunlar. O yüzden direkt stok fan yetmediğini bizlere hissettirebiliyor. Ekran kartı anlık olarak iki yüz yedi watt civarında seyrediyor. Anlık F P S değerimiz yüz elli dokuz, maksimumda yüz altmış dokuz gördük. Birazcık Black Myth Wukong'un benchmark uzun sürüyor. O yüzden belki hepsini tamamlamayabiliriz ama şu anki denge tablosuna baktığımız zaman ekran kartı ve işlemcinin birbirini besleme oranları çok güzel. Özellikle iki K segmentinde yedi bin beş yüz F ve dört bin yetmiş Super'i her zaman kullanabilirsiniz. Birkaç sistemdir Forza Horizon gelmediğine dair şikayetler olduğundan dolayı Horizon'ı eklemeye devam ediyorum. Ayarlarım şu şekilde. Yine iki K'dayız. D L S S kapalı bu sefer. Grafik tarafında ise ultra yüksek karışık. F P S'i sıfırlayalım tekrar. Arka taraftan ufak bir yer işaretledim. D L S S kapalı olmasına karşın iki K'da yüz doksan iki alıyor olmak güzel, tatmin edici. dört bin yetmiş Super'in şöyle bir avantajı var. Bu tarz oyunlarda isterseniz dört K'ya çekip D L S S açtığınız zaman dört K yüz F P S üstünü de zorlayabiliyorsunuz. Bu araba da arkadaş yolda kaymak için yapılmış. Şuraya bak. Düz gidemiyoruz yolda. <laughs> C P U sıcaklığında bir yetmiş dokuz gördüm. seksen gördüm. Ancak ekran kartı yine stabil ilerliyor. altmış bir ile altmış üç derece arasında. İşin garip tarafı, aslında garip değil de normal tarafı, işlemcinin ve ekran kartının iki K'da çok güzel birbirine besliyor olması. Yalnız bir şey daha fark ettim. Forza Horizon bu ayarlardayken on bir nokta bir gigabayt RAM tüketiyor. Black Myth daha fazla grafik gibi geliyor. Orada on gigabaytlardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir iç kamera yapalım. Herhangi bir oynamamız var mı? Geçtik. Arkadaşım Supra'yı severim de düz gidemiyoruz yolda ya. <laughs> Bu kadar da yani. Şükür gelebildik. Güzel değerler, gayet tatmin edici. Apex Legends'la alakalı yine iki K'da en yüksek ayarlarda oynadığımı göstereyim. Bunda zaten üstü yok. Ama Apex tabi F P S oyunu olduğu için iki K'da oynamak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama ben ne kadar yüksek F P S alabildiğimizi göstermek amacıyla iki K'dan devam ediyorum. Ortalama iki yüz elli dördüm var şu anda. Ekran kartı yine aynı şekilde stabil ilerlerken seksen iki derece işlemci sıcaklığım var. Biraz bir speed alalım. Hop hop hop. Ne oldu abi orada? Ne oldu orada? Bir anda geldi. Onun arkası vardır. Niye tek mi girdi o? Niye öyle oldu? Bekle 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 bekle. Çok güzel kral, mermim de yok. Burada burada. Sağlam yedi. Bir şey söyleyeyim, çok güzel yedi oradan. Uf. Birkaç tane mermi lazım sadece. Burada burada burada, görme beni. Çok güzel, o da indi. Ay, mermi yok bunda da. Nereye kaçtı o? Burada.
Abi gelsenize ya. Ben orada efelik yapıyorum, atlıyorum. Kaldır. Güzel. Valorant'ta devam edelim. C P U tabanlı bir oyun. O yüzden çok fazla stok soğutucudan bir şey beklemiyorum. Güzel denk geldi. Anlık çok güzel be. Anlık beş yüz kırk yedi ortalamam var. Maksimumda yedi yüz on beş, minimumda üç yüz elli sekiz görmüşüz. Çok tatlı başlamıştım halbuki. Nerede? Güzel. Sağda bir kişi var. Bu harita bana biraz garip geldi. Aslında A W P çekmek lazım burada. En iyisi burada bekleyeceksin. İşlemci sıcaklığım altmış sekiz derecelerde. Ekran kartı vay kolsuz vay kırk iki kırk bir derecelerde. Çok güzel. İkinciyim bu arada. Bir A W P çeksem mi diye düşünmüyor değilim. Güzel. Son oyun performansında C S iki ile beraber yapalım. Şöyle hafif şey açayım tekrar. İlk sırayı almaya çalışacağım. Sal beni. Ortalama üç yüz doksan altı F P S veriyor. Ama böyle yaparsanız olmaz ki. Kafamda kulaklık da yok. Kral sen ne yapıyorsun orada? iki yüz otuz yedi. Bak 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 arkadan bıçaklayacaktı. Çok tatlı oldu. Aradaki farkı bayağı açtık. üç yüz altmış yedi aynen devam ediyor. Ortalama. iki yüz on üç minimum gördük. yetmiş bir derece C P U sıcaklığı, kırk yedi derecede ekran kartı sıcaklığı var. Biz bunu birinci bitiririz ya. dört yüz yetmiş dokuz, dört yüz on dört. Hadi bir bomba combo yapacağım şimdi. iki. Avuk avuk geldi. yedi yüz on altı, altı yüz otuz bir. Güzel fark var. Uf. Güzel komboladık. sekiz yüz on sekiz, yedi yüz sekiz. dokuz yüz altmış altı. Ve böylece değerli dostlar, Ağustos ayı içerisinde R T X dört bin altmış ekran kartıyla başlayan sistem toplama rehberlerimizi dört bin altmış Ti on altı gigabayt, dört bin yetmiş Super olarak aşağıdan yukarı doğru konuşlandırdık. Şimdi tekrardan yeni bir sistem toplama planı yapmayı düşünüyoruz. Ancak orta segment mi olsun, üst segment mi olsun yoksa girişe mi tekrar dönelim? Lütfen bunları benimle yorumlarla paylaşın. Bir sonraki sistem toplama rehberimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.